Semtimizin bir tanesiydi Müjgan. Saçları sırtına kadar sırma sırma dökülür. Elleri ufacık, gözleri dört defa lacivertti. Bedeni her ne hikmetse o da bana gönüllüydü. Öyle bir sevdim ki Müjgan'ı. Dünyamı şaşırdı. Haddimi bilemedim. Evleniriz gibi geldi bana. Evimiz, yuvamız olur, ışığımız yanar, fakir soframız kurulur gibi geldi. Sahil bahçesinde gazoz içerekten gizli gizli mali hülya kurardık. Sonra da çarşılara giderdik. Eşya beğenirdik, elden düşme. Aynalı konsolumuz, topuzlu karyolamız bile olacak. Müjgan'ım her an, her bir daim yanımda olacak ama olmadı, gitti. Nereye mi? Paraya gitti abiciğim, paraya. Nasıl da sevmiştim yıllarca ben seni. Her akşamüstü bekledim yollarını. Elbet bir gün biz yuva kurarız derken, duydum evlenmişsin sen zengin bir gençle. Zengin olsaydım sensiz kalmazdım. Her an düşünüp seni hiç ağlamazdım. Param olsaydı aşkım kalırdı. Seve seve yanımda benimle yaşardı.
Şuraya bak, Müjgan gelmiş.
Nikah resimlerimizi de çektirdiydik. Sonra karpuzcu Raşit abinin kayınbiraderine borç ederekten nişan yüzüklerimizi de yaptırmıştık. Ama Müjgan takmadı bunu, takamadı. Uçuverdi elinde. Meğer gizlice bir altın kafes bulmuş kendine. Müjgan'ın gelinliğini hususi diktirmişler. Benim gibi kiralık telduvak almaya kalkışmamışlar. Öyle sevindim ki, mesut ve bahtiyar olsun diye dualar ettim. Müjgan gibi ben de birbirimize verdiğimiz sözleri, ettiğimiz yeminleri unuttum. Bir daha mahalleye gelmedi Müjgan. Gelemedi. Bizim dar ve eski sokaklara otomobili sığmıyormuş dediler. Senede birkaç ay zaten Avrupa'daymış dediler. Zaman şifalı bir ilaçtır, unutursun dediler.
Unuttum ben de. Hiç aklıma gelmiyor. Hatırlamıyorum bile Müjgan'ı. Hatırlamıyorum. Öptüğünü düşünüyorum dudak yerine parayı. Para için açar mı sevişenler arayı? Madem para mühimdi, al koluna parayı. Çantana da koy sen aldığın o kocayı. Zengin olsaydım sensiz kalmazdım. Her an düşünüp seni hiç ağlamazdım. Param olsaydı aşkım kalırdı. Seve, seve yanımda benimle yaşardı.